Arkadaşlar imkanı olan herkes çıksın Atatürk Havalimanı'na gelsin. Ulan bu kadar mühimmatı teröre karşı kullanmadınız be. Bakın. Lanlı lunlu konuşan bir asker arkadaşımız. Abicim. Ateş açıyorlar beyler.
Yeğenim sakin olun, sakin olun, sakin olun. Lütfen çıkın ya.
Bütün Türkiye sizi izliyor şu anda abi.
Şehit verdim lan.
Bütün Türkiye sizi izliyor şu anda. Bütün Türkiye bak. üç bin kişi sizi izliyor şu anda.
Ya bir defolun gidin şuradan ya.
Ya ne diyorsun sen ya? Ben iki saatten beri burada bekliyorum.
Ya yakınlarımız var içeride. Çoluk Gelecek, korkacaklar.
Ben de bekliyorum. Sen orada.
Korkacaklar.
Sakin olun. Herkes sakin olsun. Ya konuşmayın ya. Ben iki saatten beri burada bekliyorum.
Tamam. Oraya da bağırıyoruz. Çıkarmıyorlar.
Sakin olun. Ses yapma. Arkadaş sakin olun ya.
Çocuk çıkacak, korkacak.
Git o zaman orada bağır.
Allah Allah.
İzle Türkiye, izle. O asker bak şu orospu çocuğu ateş açıyor bak şu. Amına kodumun çocuğu seni. Bu eşofmanlı asker mi olurmuş ya? Bunlar kimin köpeği ya? Ha? Kamuflaj bile yok üstünde. Eşofmanla gelmiş askerlik yapıyor burada.
Arkadaşlar imkanı olan herkes Atatürk Havalimanı'na gelsin. Yürüyerek gelin, koşarak gelin. Yeter ki Atatürk Havalimanı'na gelin. Biraz sonra e, Recep Tayyip Erdoğan gelecekmiş buraya. Godoşlar ya baksana eşofmanla askerlik yapıyorlar burada. Hocam ateş var mı? Al senin olsun. Eyvallah. Arkadaşlar orada bayağı bir hareketlilik var. Niye? Bak bin dört yüz kişi izliyor. Ha, bin dört yüz kişi izliyor deyince göt oldu ya Kamil. <laughs>
Bak karışacak hepsi dostum. Girmeyin içeri. Geri dön.
Uzaktayız da. Uzaktayız. Sana mı söveyim? Ha? Amına kodumun çocuğu. Sana mı söveyim? Sikik.
Bu asker mi lan bu? Ha? Eşofmanlı spor ayakkabılı asker mi gördün sen hayatında? Kime emir verecek? FETÖ piçe emir veriyor. Kim verecek emir? Ya şöyle salak salak konuşanlar bir siktir olup gitsin ya. Amına koyayım. Dünyadan bir habersiniz. Salak salak muhabbetler ediyorsunuz şurada ya. Ben amına koyayım şu kadar mühimmatı teröre karşı kullansalar terör bitmiş lan. Şuraya bak. Ben de senin ananı sikeyim orospu çocuğu. Olay şu, darbe. Acı hak edenlere küfürü ediyorum yani. Kimse kusura bakmasın. Orada vatandaşla e, asker birbirine girdi. Asker ateş açıyor havaya. Normalde çekme diyorlar ama onu çekince hemen, <laughs> hemen geri vites yapıyorlar. Evet arkadaşlar, imkanı olan herkes gelsin Atatürk Havalimanı'na.
Ben daha yeni geldim askerden.
Ben de yarın seni soruyorum.
Hayır hayır bak biliyorum. Yanlış işler yapıyorsunuz. Şu an yaptığınız şey var ya, o kadar aptalca bir şey ki.
Bir şey soracağım, bu emri kimden aldınız?
Hepsi gidiyor.
Siz emir kulusunuz, eyvallah. Emir kulusunuz. Emiri kimden aldınız?
Ülke var ya senin çoluğun
Bu askerler buraya Tayyip Erdoğan almaya geldiler.
Günah. Yani bu, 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 bu vatandaşlara mı silah sıkacaklar?
Çok büyük veballi iş yapıyorsunuz şu anda.
Yani hepimiz günah. Seni ona sıktıracak, özel hareket, özel hareket sana sıktıracak. Ne olacak? Darbe yaptı. Bir insan öldükten sonra o isterse genelkurmay başkanı olsun, isterse olsun. Günah. Günah yani. Vicdanen senin vicdanın böyle buna kabul edemiyor. Bak,
Ya bunlar asker değil, bunlar FETÖ'nün oyuncakları.
Askerimle sohbet edemiyorsam, eğer ki askerimle sohbet edemiyorsam, eğer
Arkadaşlar imkanı olan herkes havalimanına gelsin. Yürüyerek gelin, koşarak gelin, arabaya binin gelin, herkes gelsin.
Haber okumuyor musunuz?
Ne o zaman sen söyle.
Haber okumuyor musunuz?
Gel abi, gel abi.
Sen de biliyorsun. Gelmeyin, gelmeyin.
Abi Tayyip Erdoğan geliyor buraya. Adamlar onu almaya geldiler buraya. Nasıl olmaz abi? FETÖ bunlar işte.
Arkadaşlar ses geliyor mu size? Ses geliyor mu?
Abi beyni yok mu adamların canım, Allah Allah. Bir beyniniz yok arkadaşım.
Aynen öyle.
Beyniniz yok mu?
Efendim? Ses geliyor mu beyler? Tamam.
Ben daha yeni geldim askerden. Beyniniz yok.
Nerede nerede oğlum, biz havaalanındayız. He?
Recep telefon.
Yapmışım size ama emir kuluyum dedim geldim. Ama
Bak var ya, çok pis bir şey karışmak istiyorsunuz. Çok pis bir şey.
Hepiniz afiş oldunuz bu arada bakın. Hepiniz afiş oldunuz.
Beyler, bak söylemek demeyin.
Büyük hatanı bak, büyük hata yapıyorsunuz. Büyük hata. Çok büyük hata.
Anneniz kardeşiniz var. Kimisi evladı, kimisi
Açıklama yapmış telefon.
Şimdi hepsi bitti.
Ama
Ya abicim bunların beyin yok mu? Kim komutanı, ben askere yeni geldim. Bana muhabbetim yok. Muhabbetim yok. Komutan sizin buranıza kadar arkadaşım.
Ne oldu adam darbe yaptı. Ahmet öldü, Mehmet öldü, bilmem ne öldü. Ne oldu?
Eğer askeriye bir Tayyip Erdoğan alırsa var ya, sizin o cidden mermi sıkarsanız var ya, abi. Sıçtınız, sıçtınız. Anlıyor musun?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sıçtınız beyler.
Bırak Tayyip, bırak Tayyip Erdoğan'ı dinlemiyoruz.
iki bin on altıda yaşıyoruz, böyle bir şey olmaz.
Yapmayın bunu.
Böyle bir şey olmaz. Abi, darbe askeri, askeri darbe yapamaz.
Hayır hayır. Yetki değil. Boş ver.
Hayatım biraz sonra buraya on bin kişi gelir, elli bin kişi gelir. Herkes buraya geliyor.
Arkadaşlar imkanı olan herkes Atatürk Havalimanı'na gelsin. Bakın bu şaka değil. Biraz sonra Tayyip Erdoğan gelecek. Burada bir, bir işler karışacak gibi duruyor yani.
Buraya mı gelecek?
Aha.
Adamlar buraya Tayyip Erdoğan geldi. Biz bu adamları bırakmayacağız.
İmkanı olan herkes gelsin.
Aynen abi, aynen çağırıyor, çağırıyor.
Tayyip Erdoğan yakalamak için mi geliyor buraya? Kaç tane Allah. Birazdan buraya elli bin kişi gelecek.
Tayyip Erdoğan'ın özel
Kalabalık gitgide artıyor burada. İmkanı olan herkes gelsin. Bakın bu şaka değil yani. Bu vatan meselesi. İkinci bir emre kadar e, sokağa çıkma yasağı ilan edildi yazmış bir arkadaş. Ulan evimize gidemiyoruz ki sokağa çıkalım. Kamil. Hepsi FETÖ'cü, hepsi. Kimden emir aldıklarını bilmiyorlar. Ben buradan fazla takip edemiyorum dışarıda olan olayları. Siz de beni bilgilendirin.
Bağırmıyoruz bak, insan aldı.
Abicim yedi bin kişi izliyor şu an, altı bin kişi.
E işte ver ya, herkese ver. Darbe bu ülkede olmayacak. İzin vermiyoruz.
İmkanı olan herkes havalimanına gelsin.
Herkes havaalanına gelsin. Eğer Türk olan varsa gelsin.
He. Koşarak gelsin, yürüyerek gelsin.
Türk'üm diyen varsa gelsin.
Ne demek Türk'üm diye ya?
Evet.
Hepimiz Türk'üz ya.
İşte buraya gelecek o zaman.
Bu vatan için ben canımı veririm ya.
Bu, bu tanklar buraya giremez o zaman.
E giremez tabii.
Evet, çıkacak.
Ne demek?
Geri gidecek. Tanklar yerine gidecek. Tanklar yerine gidecek.
Arkadaşlar imkanı olan herkes havalimanına gelsin.
Beyler hadi ya.
Kim onlar? Polis mi? Polis mi? Ateş edebilirler yani, amına koyayım, uzaklaşalım buradan. Silahlar tehlikeli yani. Darbeye karşı omuz omuza! Darbeye karşı omuz omuza! Darbeye karşı omuz omuza! Darbeye karşı omuz omuza! Omuz omuza! Omuz omuza! Şu an her an ateş edilebilir yani. Şu anda piyasa karıştı burada çünkü. Allah'a emanetiz. Arkadaşlar aileme haber vermem gerekiyor. Lütfen hat şey takipte kalın. Biraz sonra yayın açacağım tekrardan. Diğer taraftan da polisler çağırıyor gelin diye. Takipte kalın. Takipte kalın. Biraz sonra yine açacağım takip.